Her bir kanyonla başladı. Daha öncesinde, geçen haftalarda aslında Ömer Çelik'in dilini sür sürçmesiyle ortaya çıkan e, hatırlayalım nasıl bir söylemde bulunmuştu. E, Türkiye çeşitli e, terörist gruplarına ya da işte FETÖ benzeri bu tür e, yapılanmalara aslında karşı direnen işte mücadele veren bir devlettir yerine bir terör örgüt bir terör devletidir diye böyle bir dil sürçmesi yaşanmıştı. Dil sürçmesi aslında yani bu tür programlar yapan ya da canlı birebir açıklama yapılan her yerde karşılaşılabilen normal durumlar. Fakat bu haftalarda özellikle kayyum atanan Boğaziçi Üniversitesi'ne karşı Polisin, devletin e, yapmış olduğu baskıcı durum aslında durumu biraz daha e, ortaya koyuyor. Yani Ömer Çelik'in dilinin sürçmesi e, bir nebze belki de bu gelen olayların habercisi diye görmek lazım. Şimdi değerli arkadaşlar, e, Boğaziçi Üniversitesi'ne girmesi gereken öğrenciler, olması yerine bakınız e, fotoğrafta e, devlet terörünün baskıcı devlet zihniyetinin tablosunu görüyorsunuz öğrencilerin o girişte olması gerekirken e, maalesef e, polislerimiz barikat kurmuşlar biliyorsunuz bu haftalarda öğrenci eylemleri e, giderek e, yükseldi kendisini gösterdi özellikle ee, dışarıdaki e, bazı e, üniversitelerden de büyük e, destek geldi bu konuda akademisyenlerden özellikle e, rektör bazı rektörler demeyelim de e, öğretim eğitim öğretim görevlileri. E, Birçok desteğini gösterdiler keza siyasi e, partilerden bazıları gösterdi. Onun açılımını haberini daha sonra vereceğim sizlere. Büyük bir ihtimalle herhalde bu polisler kayıt yaptırmaya gelmediler. Değil mi? Öyle görünüyor. Bir diğer fotoğraf var. Bunu da hemen sizle paylaşayım. Bu hafta çok da paylaşıldı. Birkaç yorum da biz yapalım. Burada da polislerin misafirliğe gelmedikleri aşikar bir şekilde görülüyor. Yani e, polislerimizin burada zekasına da tabii ki hayranız. Önce koşbaşıyla açmaya çalışıyorlar. Açamayınca e, zekalarını, akıllarını kullanıyorlar. Ne yapıyorlar? Efendim, duvarı kırıyorlar. Duvarı deliyorlar. Duvardan içeri giriyorlar. Halbuki içeride öğrenci yok. Ve sonra gözaltına alınan öğrenciler oldu. Evlerinden yaka paça alınan, gözaltına alınan öğrenciler oldu. E, götürüldüler. E, i̇lk etapta 20 idi. Sonrasında bu haftalarda 30-32 gibi açıklamalar geldi. Serbest bırakıldılar. Tabi serbest bırakıldıktan sonra öğrencilerin açıklamaları daha önceki haftalarda tartışmaya olan, özellikle AKP tarafının ısrarla olmadığını dile getirdiği çıplak arama ya da tacize maruz gibi olayları öğrenciler e, açık ve şekilde Anlattılar, neye maruz kaldıklarını anlattılar, değerli arkadaşlar. 2020 binin bir iki kapak fotoğrafı da var. Bakınız, onlardan bir tanesini sizlerle paylaşayım. Bir polisin öğrenciye akıllı ol oğlum demesi sonucunda tabii zeki çocuklar, yani gençliğimiz zekiler, hazır cevaplar. Diyor ki ben 550 puanla buraya girdim diyor. Sen jokla girdin diyor. Yani 550 puanla girdim diyor. Akıllıyım mi? demek ki değil mi? Fakat şöyle bir şey var. Bakınız bu paylaştığım tweet'in altında. ısrarla özellikle hani bu güruhu, bu yapıyı bir şekilde savunma mecburiyeti hisseden bazı ee, fikir simsarları diyelim. Özgürlükçü simsarlar diyelim. Hemen bir şekilde bir paylaşım yapma gereği duyuyorlar kendilerince. E şimdi yaptığı paylaşımda gördünüz değerli arkadaşlar. Altta e, ne diyor? E, polis e, abi de yapıştırmış e, lafı. Ben sana puan alamazsın demedim. Akıllı ol dedim. Şimdi bu beyefendinin hani bunun gibi birkaç tane daha var. Bu beyefendinin e, Twitter'dan hesabına baktım. Hoca efendisi ortada ya da ne bileyim işte ne diyorlarsa kendileri. Büyüğümüz mü, efendimiz mi? Cemaat de haliyle etrafında. Şimdi değerli arkadaşlar, e, dolayısıyla e, onlardan alınan yani o ortadaki hoca efendilerinden alınan bilgi eğitim ancak sonrasında bu cevabı e, Yaşatacak, ortaya çıkaracak kadar bir zeka oluşturur. Bundan da fazlası beklenemez zaten. Diğer bir kapak fotoğrafını yine paylaşalım. 2021 kapakları diyelim biz bunlara. Bu hafta böyle geçelim. Bir kapak fotoğrafı daha değerli dostlar. Ekrana da yansıtıyorum. İki tane turban, türbanlı öğrenci. Öğrenci direnişinde beraberler yani öğrenciler kendi haklarını savruluyorlar, haklı mücadelelerinin e, gereğini yerine getiriyorlar diyelim. Şimdi bir, bir tanesi şöyle olan her şeyi anladığımda siz ikiniz ne işi var orada diye bir e, paylaşım yapmış. E, en güzel cevap aslında bakınız en güzel cevabı bu tür durumlarda yani Türbanlıysa benden, türbanlı değilse onlardan mantığına verilecek en güzel cevap aslında başörtüsünü takan kadınlarımızın vermesidir. Çünkü bakınız burada çok güzel bir cevap. Bu başı örtülü kadın bu tweetin altına üniversite kimliğini çekmiş ve güzel de bir paylaşım yapmış. Boğaziçi'liyim demiş. Yani e, hakkını savunmanın, hakkını aramanın e, başörtüsüyle alakasının olmadığını aslında en güzel cevabını veren bu kişinin e, kendisi. Şimdi değerli arkadaşlar, daha önceki haftalarda hani türban olayıyla ilgili bazı söylemlerde bulunmuştuk. Bugün <laughs> Recep Tayyip Erdoğan'ın geçen haftalarda Cumhuriyet Halk Partisi'nin özellikle Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında yer alan başı örtülü kadınlar için vitrin mankeni sözlerini hatırlayınız. Yaratılan algıyı bu yaratılmak istenen algıyı aslında kırabilecek en güzel cevaplar bu kişilerden az önce dediğim gibi gelmeli. Kendi haklarını bu anlamda savunmalılar. Çünkü eee ötekileştirmeye ya da bir kalıba sığdırılmaya çalışan kendileri oluyor. Dolayısıyla bu kalıbı e, dağıtmak kendi özgür iradeleriyle bunun siyasi bir amaç olmadığını ya da bunun üzerinden farklı bir polemik yaratılmayacağını kendilerinin dile getirmesi lazım. Dolayısıyla geçen haftalarda e, yani e, halk nezrinde yapılan bu söylemler yanında işte Geçen haftalarda bahsettiğim gibi Recep Tayyip Erdoğan'ın da kendi yanındaysa türbanlı bacı, başkalarının yanındaysa vitrin mankeni tarzındaki açıklamaları aslında kadına da yönelik. Ama ne kendinden olmayan, kendi yanında bulunmayan kadına da yönelik aslında bir söylem diye bakmak lazım değerli arkadaşlar. Bu hastalıklı yapıyı e, devletin bazı kurumları geçen haftalarda ya da çok önceki zamanlarda ısrarla kapatılmasını dile getirmek istediğimiz, özellikle vurguladığımız kapatılmalı. E çünkü kendi misyonu, yani kendi üzerine düşen misyonunu yerini getirmediği aşikar olan bir devlet kurumunun ya da ona bağlı çalışanlarının Bir din görevlisi değerli arkadaşlar. Yansıtayım hemen ekrana. Onun paylaşımını da ben buradan yapayım. Tokat'ın Erbağ ilçesinde cami imamı olan Ayhan Keskin. Sosyal medyadan bunu net ve alenen bir şekilde yapıyorlar değerli arkadaşlar. Yani çekin, ne, ne, çekiniyorlar ya da ne kendilerine hani neden diyeceksiniz. Hani çekinme olayı neden söylüyorum? Çünkü e, yaptıkları görev e, genel kapsayıcı bir e, nitelikte olduğu için bunu söyleme gereği hissediyorum. Sonuç itibariyle din görevlisi yani Müslümanlık ya da İslam adına e, kendilerine işte Diyanet ya da e, benzeri bir kurumlar tarafından yetki verilmiş ve bu yetki insanların faydasına bakınız faydasına yararına kullanma amacı güdüle bir kurumun üyeler olduğu için böyle söyleme e, gereği duyuyorum aşığı önce CHP'lilere yapalım işe yararsa millet kurtulur işe yaramasa vatan kurtulur e şimdi buna karşılık o zaman şöyle diyelim Buna karşılık birisi takip ettiğim Twitter'dan bir e, imam isimli, ismini vereyim sakınca görmüyorum. E, bir Twitter e, kullanıcısı da şöyle demiş. Aşıyı imamlar üzerinde deneyelim. İşe yararsa e, işte vatan millet kurtulur. İşe yaramazsa din kurtulur. Gerçekten öyle. Şimdi buna cevabıma şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bunun gibi bağnaz, yobaz, insanlık dışı yapı olduğu sürece mücadele babında biz her daim olacağız. Bilimle, ilimle bu ülkeyi, bu karanlık, ortaçağ zihniyetine değerli arkadaşlar hiç de teslim etmeyi düşünmüyoruz. Teslim de etmeyeceğiz. Bunu bu şahıslar, bu zihniyet, bu gürü bilmek zorunda. Bilmelik değerli dostlar. Ee, buradan e, bu hafta e, sizinle şöyle bir paylaşmak. şunu, Şunu özellikle ekranda da göreceksiniz. Özellikle paylaşmadan geçmek istemiyorum. Aynı zamanda ben de buradan okuyayım. Değerli arkadaşlar. İngiliz Büyükelçisi John Marriott'un İngiliz Avam Kamerası'na sunduğu Arap dünyasında eğitim konulu bir program. Bakınız. Tespiti e, irdelemenizi isterim. En zeki öğrenciler tıp ve mühendisliğe gidiyorlar. İkinci derece mezunlar ise iş idaresi ve iktisat gibi bölümlere giderek birinci derecede mezunların yöneticisi oluyorlar. Üçüncü derecede mezunlar ise siyasete yöneliyorlar ve ülkenin siyas e siyasetçileri olarak birinci ve ikinci derece mezunlara hükmediyorlar. Ordu fakat eğitimde tamamen başarısız olanlar ise ordu ve emniyete katılarak siyaset ve iktisada tahakküm ederek onları mevkilerinden indirip isterlerse öldürüyorlar. Diyor ki gerçekten dehşet verici olansa asla hiçbir okula gitmeyenler din adamı oluyorlar. Ve herkesin kendilerine itaat etmesini sağlıyorlar. Değerli arkadaşlar. Din bir afyondur. Karl Marx'ı hatırlayalım. Peki Sosyal medya tabi sosyal medyada işte dediğimiz gibi e, bu memurların paylaşımları ya da hani e, bu kişilerin bu zihniyete e, yardımcı olanların diyelim ya da bu zihniyeti taşıyan insanların söylemlerinin dışında bakınız ne dedim az önce e, bazı siyasilerden de bu gösterilere destek verenler oldu. Bunlardan bir tanesi Canan Kaftancıoğlu. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan'a soruluyor. Diyorlar ki, Sayın Cumhurbaşkanım diyorlar, öğrencilerle görüşecek misiniz? <laughs> e, şimdi e, hani şöyle bir, bir durum var. Şimdi öğrencilerle şimdi öncelikle öğrenciler kabul edecek mi görüşmeyi? Bence kabul etmezler. E, niye etsinler ki? E, şimdi Cumhurbaşkanlığı sıfatıyla mı atanmış? Atadı. E, ya da partili başkan sıfatıyla mı atadı? Şimdi iki misyonu var. E şimdi kendi eliyle atadığı için şimdi öğrencilere ne söyle ne söyleyecek ya da ne, ne, ne söyleyebilir? E dolayısıyla e, buradan e, yürümek yerine Recep Tayyip Erdoğan ne yapıyor? Diyor ki efendim diyor öğrencilerle neden görüşüm diyor? Bunlar diyor öğrenci değil ki diyor işlerinde diyor işte e, ne militan militanlar var diyor özellikle e, isim de vererek diyor e, CHP'nin e, İstanbul il başkanı diyor efendim ne işi var orada onun gibi militanlar DHKPC militanı yani işte e, söylemek istedim devlet aklı diyoruz ya hani üst mertebedeki insanlar genel itibariyle yönetici konuda devlet aklı üslubuyla konuşmak zorundadır. E şimdi e, bunu geçtik Ardından gelen mesela Süleyman Soylu. Süleyman Soylu ile de ilgili bir röportaj yapıyorlar. Yani değerli arkadaşlar, e, dediğim gibi bir devlet adamlığına yakışmayan, üslupsuz mesela seviyesiz, seviyesiz demek zorundayım. Çünkü hani gerçek anlamıyla bulundukları konuma göre e, sarf ettiği sözler değil bunlar. Sarf edilecek sözler değil daha doğrusu. E, dolayısıyla dolayısıyla e, Birkaç da fotoğraf paylaşmak isterim Şimdi bu görsellik ya her her nebze biraz daha ön plana çıkarıyor bu tür konuları. Bu paylaşımlarda ya da bu terörist ilan edilen ya da işte bir yerlere hani üyeliğinin olduğu söylenen durumlara bir bakarsanız, bir de şu gösterdiğim birkaç tane fotoğrafa bakın. Ben buralarda John Kaftancıoğlu'nu maalesef göremedim. Gören varsa lütfen e, mesaj olarak bana iletsin. E, belki hani görme sorunum vardır ama e, maalesef hakikaten inceledim ben buralarda e, Canan Kaptan yolunu göremedim maalesef. Değerli arkadaşlar demokrasinin özgürlüklerin timsali bir ülkeden bahsediyoruz. Nereden Amerika Birleşik Devletlerinden e, Trump Biden başkanlığının onaylanacağı sıralarda Beyaz Saray'da bir konuşma yaptı ve dedi ki sizlerin elin seçim sizlerin elinden alındı yani yöneticilik ya da sizlerin elinden alındı bir şekilde deyip bu insanları bu kongreye yönlendirdi maalesef çünkü bir seçim hazımsızlığı var bunun benzerini biz yaşadık biz aşinayız dolayısıyla bizde de hiçbir şey olmamışsa kesin bir şeyler olmuştur mantığıyla seçimimiz iptal edilmişti biliyorsun ikinci bir fazla bir farkla artık bir şey yapamamışlardı bunun Amerika'da olmasına şaşırmadık aslında yani çünkü seçimden sonra Trump'ın attığı bazı adımlar bunu geleceğini söylüyordu. Aslında çok güzel bir tweet vardı. Ben onun kişisini de paylaşmak isterim. 2021'in ilk tweetlerinden böyle hani diyor ki maalesef diyor pandemi her sene diyor farklı ülkelere darbe yapan ABD diyor bu sene diyor maalesef pandemi sürecinde karantinaya alındığı için bu sefer darbeyi kendi ülkesi içerisinde yapmak zorunda kaldı diye çok güzel bir tweet vardı. Dolayısıyla hani Biden'ın başkanlığı onandı. Trump'a geçmiş olsun diye Fazla da uzatmasın. E tabi daha sonrasında şöyle bir durum var. E, sosyal medya üzerinden paylaşım yaptı. İşte bu aşırı e, harekette bulunan insanlar bizi temsil etmiyorlar. E, gerekli cezayı alacaklar gibisinden ama e, şöyle diyelim iş işten geçti. Değerli dostlar. Birkaç tane ülkemizden yine haber verelim, yani cebimize dokunan haberler diyeyim artık. Avrasya Tüneli için yine eller milletin cebine gitti değerli arkadaşlar. Yıllık 25.6 milyon araç geçiş garantili tünelden 2020 yılında yaklaşık 12 milyon araç geçmiş. Firma aradaki fark nedeniyle devletten 48 milyon 769 .228 dolar karşılığı. Niye dolar karşılığı diyorum? E çünkü e, dolara yani dövize endeksli ihale yaptıkları için her şekilde yandaşlarını e, zengin etmeye devam ediyorlar. E, 391 milyon 870 bin 500 lira alacaklı, alacaklı firmaya ödeyecekler. Baktığımız zaman değerli arkadaşlar, yerli ve milli bu eylem, her defasında bunu söylüyorlar değil mi? Evet, 29 Ocak'ta bir ihale yapılacak. Ve hazırlanan şartnameye bakılırsa, değerli arkadaşlar, Türk Hava Kurumumuzun yine bu ihaleye katılamayacağı, e çünkü e, belirtilen şartnamelerde, Orman Bakanlığından bahsediyorum, 2 ee, sene önce ihale yapmıştı. Ee, dolayısıyla şartlanmaya şöyle bir şart koyunca Türk Hava Kurumu maalesef mevcut elindeki e, uçaklarla ihaleye girememişti. Bizdeki e, uçaklardaki su kapasitesi değerli arkadaşlar 4900 litre. Şartnameye konulan e, olay ise 10.000 litre üzeri 3 adet, 5.000 litre üzeri 2 adet uçak kiralanması için ihale yapılıyor. Yani, geçen haftalarda bir olaydan bahsetmiştim sizlere. İhaleleri artık adrese teslim şeklinde ya da hani bir şekilde farklı firmalara peşkeş çekmeyi önünü bir şekilde nasıl aşmışlar? Şartnameye gerekli e, maddeleri koydurur. Ya da o firmanın özellikle ürettiği ürünlere yönelik şartnameye özellikler koydurur. Direkt adresi artık teslim, e, ihaleler yapıyorlar. Burada da Türk Hava Kurumu'nun iki senedir, öncesinde 2 sene bundan itibaren de e, Angarya'sında yatacak olan uçaklar var. İhale dışarıya yapılacak ve dışarıdan uçak kiralanacak. Değerli arkadaşlar. Ziraat Bankası ile ilgili bu hafta bir haber vardı. Atatürk döneminde özellikle bu tür kurumlar ne için kurulmuştu değerli arkadaşlar? Çiftçiyi, esnafı belli bir şekilde desteklemek, üretim kapasitelerini yükseltmek adına ne yapıyorlardı bu bankalar? Bu tür insanlara krediler veriyor. Düşük krediler veriyorlardı, devletin e, yerliliğini daha da artırmaları için, yani üretimi daha da artırmaları için destek de sunuyorlar, değil mi? Geldiğimiz Türkiye'sinde AKP Türkiye'sinde maalesef e, hatırlayacağınız üzere İBB bazı ihaleler konusunda tüm devlet bankalarının kapılarının kendilerine kapatıldığını resmen duyurmuştu. Şöyle bir haber var. Sayıştay'ın 2019 verilerine göre vergi cenneti bir ada olan British Virgin adasındaki bir şirkete 1.6 milyar dolarlık kredinin sadece 17.5 milyon TL'sini tahsis etmiş. Gerisini edememiş. E, bu hafta bu haberden sonra tabi... E, Ziraat Bankası kendi resmi sitesinden bir açıklama yaptı. Bunu e, neymiş? Özellikle yerlilik, e, e, yerlilik ne diyelim? Hani e, yerli ve milli e, kamu kurum ve kuruluşlarını vesaire bunları destekleme, elde tutma amaçlı bu para Türk sene verilmiş. Ve sonrasında 2019'a kadar Kürsel'den de bu kredi tamamen tahsil edilmiş diye bir açıklamaları oldu. Ama Sayıştay'ın 2019 raporu ortada değerli arkadaşlar. Bu haftalık bu kadardı. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın, iyi haberlerle kalın.